İmam-ı Azam Hazretleri hem ilimle hem de ticaretle meşgul olurdu. Geçimini elbiselik kumaş alım satımıyla sağlardı. Bir gün bir kadın elinde ipek bir elbiseyle dükkanına geldi ve elbiseyi satmak istediğini söyledi. İmam-ı Azam Hazretleri kadına sordu. Bu elbiseyi kaça satmak istiyorsun? Kadın, 100 dirheme dedi. İmam-ı Azam elbiseye dikkatlice baktı ve değerinin 100 dirhemden fazla olduğunu anladı. Kadına dönerek, bu elbise söylediğinden daha fazla eder, kaça vereceksin, diye sordu. Kadın bu sefer, 200 dirheme veririm, dedi. İmam-ı Azam yine, elbise bundan da kıymetli, fiyatını artır, dedi. Kadın 300, sonra 400 dirheme kadar çıktı. Fakat İmam-ı Azam Hazretleri elbisenin değerinin hala daha fazla olduğunu söyleyince, kadın kuşkulanıp biraz da öfkeyle şöyle dedi. Sen benimle alay mı ediyorsun? Ben bu elbiseyi satmak istiyorum. Kaç paraya alacaksan söyle al. İmam-ı Azam Hazretleri bunun üzerine şöyle dedi. Anlaşılan biz bu elbiseye bir değer biçemeyeceğiz. En iyisi işin ehli birini çağıralım, o fiyat belirlesin. Bunun üzerine bir elbiseci getirildi. Elbiseci elbiseye baktıktan sonra, bu elbise 500 dirhem eder dedi. İmam-ı Azam Hazretleri de ancak o zaman elbiseyi kadından 500 dirheme satın aldı. İmam-ı Azam Hazretlerinin bu kıssası, malın ederini bilmeyen birini fırsat bilip aldatmak yerine, onun hakkını gözetmenin ve fazlasını vermenin gerçek ahlak olduğunu gösterir. Alıcı da satıcı da Allah katında sorumludur.